Torba yetki mi, demokratik yönetim mi? Fenerbahçe Genel Kurulu'na demokrasiden vazgeçmeme çağrısı. Değerli Fenerbahçe Genel Kurul üyeleri, kıymetli Fenerbahçeliler. Bir Galatasaraylı olarak bugün bu çağrıyı demokrasiye inancım gereği sizlere ulaştırmak istedim. Bugün burada sadece bir yetki değil, kulübünüzün gelecekte nasıl yönetileceğini oylayacaksınız. Görünürde bu bir torba yetki talebi. Ama aslında bu Fenerbahçe'nin iradesinin kimde toplanacağına dair bir tercih. Biz demokrasiyi sadece bir kavram olarak değil, bir yönetim biçimi olarak benimsemeliyiz. Fenerbahçe bir şirket değildir, bir siyasi parti değildir. O yüz binlerce aidiyetli insanın ortak vicdanı büyük bir camiadır, milyonlara ait bir değerdir. Bu vicdanın korunabilmesi her kararın, her projenin, her yatırımın şeffaf biçimde genel kurulun onayına sunulmasıyla mümkündür ve Fenerbahçelilerin vicdan onayından geçmelidir. İşler hızlı yürüsün deniyor. Evet, hız önemlidir ama unutmayalım. Tarihte birçok hata hızlı karar alalım denilerek yapılmıştır. Hız bazen ilerleme getirir ama çoğu zaman denetimi zayıflatır. Zaten niyet denetimden kaçarak işleri bitirmektir. Deniyor ki danışırsak zaman kayboluyor diyor. Deniyor ki danışırsak projelerimize hayır denebiliyor. O zaman hayır denmeyecek projeler getireceksiniz. Evet, alana kadar projelerde revize yapacaksınız. Bu genel kurulun görevi bu değil mi zaten? Denetimin olmadığı yerde suistimal, yanlış yönlendirme ve kulübü zarara uğratma riski artar. Uluslararası hukukta demokratik ilke ve teamüllerde yetkilerin devri sınırsız olamaz. Adlarının madde madde konulması ve neden istendiğinin belirtilmesi gerekir. Bir yönetim kurulu genel kuruldan büyük değildir. Genel kuruldan aldığı gücü ölçülü belirli sınırlar içinde kullanmak zorundadır. Sınırsız güç kullanımı, yetki kullanımı isteme hakkı yoktur. Bu sadece hukuk değil, aynı zamanda ahlaki bir sorumluluktur. Torba yetki adı altında belirsiz, ucu açık bir izin verilmesi aslında denetim hakkınızın bir kısmını veya tamamını devretmeniz anlamına gelir. Bugün bu yetkiyi verirseniz yarın hangi karara ne kadar dahil olabileceğinizi bilemezsiniz. Oysa Fenerbahçe gibi bir kulüp ortak akılla, katılımla, açık ve denetlenebilir bir yönetimle büyümesi gerekir. Gelin bu büyük camianın geleceğini birkaç kişilik yönetim kuruluna değil, ortak vicdanınıza emanet edin. Her proje, her girişim, her yatırım genel kurulun kürsüsünde konuşulsun, tartışılsın, onaylansın. İşte o zaman Fenerbahçe sadece sahada değil, yönetim anlayışında da örnek olur. Demokrasimizi geliştirir, siyasetin düştüğü hatalara düşmez. Son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Torba yetki değil, açık, hesap verebilir yönetim. Hız değil, adalet ve şeffaflık. Bir gruba, tek adama teslim edilmiş irade, yönetim değil, hep birlikte Fenerbahçe.